23 Nisan bize bayram, o büyük insana herkes hayran. Atam teşekkürler sana gelsin, bu şarkı tüm büyüklerime gelsin. Eğlenelim, dans edelim bugün, 100. Yılı kutlayalım bugün. En güzel en temiz sözlerinizi duymak isteriz o gün bugün. Sokakta çöp toplayan çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Sokakta mendil satan çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Ayakkabı boyacısı çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Azimli ve engelsiz çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Gülmek kolay ve gülmek güzel. Mutluluk size mi bize mi özel? Gülmek gibi tedavi yok kalbe. Gülmek varken ölmek neden? Eğlenelim, dans edelim bugün. Çiçeklerle süslenelim bugün. Çocuklar için siz büyükler kalbinizden bir nefret sökün. Savaştan çıkıp gelen çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Küçük annecik olan çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Okul zamanı çalışan çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar. Elde kalan tüm çocuklar, sizlere de bugün iyi bayramlar.